Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Bilgisayarımızda masaüstü simgelerinin olmamasının çözümünü sizlere göstereceğim. Masa üstünde simgeler olmuyorsa ya da bir geri dönüşüm kutusu kaybolduysa bunu nasıl geri getiririz? Sizlere iki yöntemle göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle masa üstünde herhangi bir yere sağ tıklıyoruz. Bakın burada görünüm kısmı var. Görünüm kısmında masaüstü ögelerini göster diyor. Bu şekilde yaptığınız zaman herhangi bir simge gösterilmeyecektir. Şimdi bunu yaptık ve sorunumuz çözülmedi. Yapmamız gereken şey arkadaşlar, sağ tıklayıp kişisel kısmına gireceğiz ve buraya açılan ekranda bakın burada temaları bulacağız. Temalar kısmına tıklıyoruz ve masaüstü simge ayarları var. Buraya girmemiz gerekiyor. Burada bizim masaüstü simge ayarlarından mesela geri dönüşüm kutusu tiki yoksa buradan getirebilirsiniz. Bakın burada ben şimdi iptal ettim. Uygula diyorum. Geri dönüşüm kutusu gitti. Bunlara tıklıyoruz arkadaşlar. Uygula diyoruz ve istediğimiz masaüstü simgeleri gelmiş oluyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Siz de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza destek olmayı unutmayın ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.